Geliştirilmiş ve yenilenmiş yeni Rainbow Reflektif Tekstil Folyosu. Herkese merhaba, ben Selim Coşarcan. Yeni bir Printec Online videomuza hoş geldiniz. Yine enerji doluyuz, yine çok güzel bir yeni ürünümüz var. Aslında yeni ürün demeyeyim, yenilenmiş, geliştirilmiş bir ürünümüz var diyeyim. Daha önceden de satmış olduğumuz Rainbow Reflektif Tekstil folyolarımızı, flex folyolarımızı daha da geliştirdik. Her şeyden önce renkleri çok daha güzelleştirildi. Şimdi burada normal flashsız çekiyorum. Yan tarafa bir telefon daha koydum. Flash'ını açarak video çekiyorum. Şu tepe ışığını da kapatayım. Bu açıdan size flashlı halini göstereyim. Önden böyle gri gibi gözüken ürün flashlı, özellikle de loş veya karanlık ortamlarda ışığı yansıtırken rengarenk rainbow şeklinde yansıtıyor ve çok güzel oluyor. Bu rainbow özelliğinin dışında geliştirilme, daha ne geliştirdiniz diyeceksiniz. Çok daha rahat kesiliyor. Çok daha detaylı işler kesebiliyorsunuz burada gördüğünüz üzere. Daha rahat ayıklanıyor ve kumaşa çok daha rahat uygulanıyor. Eskiden biraz yanlış uyguladığınızda kumaşın tüylerini zarar verebiliyordu. Hiç zarar vermeden bizim Kore'den getirdiğimiz diğer Printec tekstil folyoları gibi kolayca uygulayabiliyorsunuz. Çok dillendirip budaklandırmayalım. Şu şekilde bir rulo da geliyor. Bu düz sarım yapmışlar. Daha doğrusu ters sarım yapmışlar. Tersi benim için düz. Kesilen taraf dışta. Bunu tabii tişörtü gördünüz. Printec Plotter'da kestik. Şimdi kısaca yine bir özetini koyarım. Ayıkladık. Bu görsel ayıklaması çok kolay olmadı. Bayağı uzun sürdü. Onun ayıklamasını çok çok hızlandırılmış bir şekilde koyacağım. Sonra da Printec Premium Transfer Presimizle uyguladık. Şimdi size bunları önceden çektiğim için detaylı bir şekilde göstereceğim. Ama onları göstermeye başlamadan önce kısa bir dipnot da ekleyeyim. Printec Plotter'ımızda şunu uygulamadan önce ayıklanmış halinin yakın çekim fotoğraflarını çektim. Ne kadar detaylı kestiğimizi bir görün istedim. Şimdi size o fotoğrafları gösteriyorum. Aynı zamanda bugün iki video çektik. İkinci videomuzda Printec Plotter'ın detaylı kesim testi videosu. İncecik çizgiler, incecik yuvarlaklar, küçücük harfler kestik.
Onu da bugün çektik. Printec Online ana kanalımızda değil, Printec Teknik Destek kanalımıza koyacağız. Orada detaylarını seyredebilirsiniz. O videoyu görmek isterseniz sağ üstte bu videonun bağlantısını ekliyorum. Tıklayıp direkt o videoyu da seyredebilirsiniz. İsterseniz gelin şimdi uygulamaya geçelim. Uygulamadan sonra da tam karanlıkta bir flashlı çekim yapalım. Bakalım nasıl gözükecek. Evet, şimdi ufak bir sweatshirt'ümüz var. Zaten bu Rainbow reflektif özellikle bence çocuk şeylerinde de çok şeker oluyor Rainbow olduğu için. Onu göstermek için sweatshirt kullanacağız. Hem bir önden ısıtalım hem de basıncına bakalım. Kalın olduğu için sweatshirt şu anda biraz fazlaydı. Tamam, güzel bir basınç oldu. İdealinde aslında biliyorsunuz şunları dışarıda tutmak gerek ama bu ürün çok kolay uygulanan bir ürün. O yüzden çok zorlamayacağım. Şöyle ahtapotumuzu tahmini bir yerleştirelim. Aşağı yukarı düzgün duruyor olsun. Evet, böyle güzel oldu gibi. Ayarımız neymiş? 155 derecedeymiş. Penyede 160'a kadar da çıkabilirsiniz. 155'te o da olur. 15 saniye presliyoruz. Rainbow Reflektif Cold Peel denilen soğuk soyulan ürünlerimizden sıcakken soyarsanız kalkar. Ben klasik cama yapıştırıp geleyim. Hem kalın kumaş hem şardonlu kumaş, soğuması da biraz vakit alıyor. Zemin sıcak olduğu için şu anda zemine koymuyorum kamerayı değiştirmemek için. Burada ayakta çekeceğim. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir reflektif baskımız oldu. Şu anda kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum. Ama size bir yakın çekim göstereyim. Gördüğünüz üzere malzeme detaylı ince kesimi gerçekten çok güzel kaldırıyor. Fakat ayıklarken dikkat etmeniz gerek, taşıyıcı yapışkanlı değil. Bu Printec yazısını da nasıl böyle şekillendirdiğimizi ileride teknik destek videosu olarak yine sizlerle paylaşacağız. Evet, uygulamamız bitti. Şimdi karanlık odaya geçeceğiz. Geçmeden küçük bir hatırlatma. Aşağı yukarı her hafta yeni bir video yayınlıyoruz. Bizi seyredenler biliyor.
Yeni videoları kaçırmak istemezseniz kanalımıza abone olup zil işaretine basarsanız YouTube sizi bilgilendirecektir. Abonelerimize çok teşekkür ediyoruz. 7000'i geçtik. Hızla da sayımız artıyor. Ayrıca videoları beğenirseniz bize çok yarıyor. Hadi gelin şimdi karanlık odaya geçelim. Evet, şimdi karanlık bir oda bulalım. Ofisteki tek karanlık olan oda numune odası. Oraya geçelim. Geçerken de ofiste şu anda duran arkadaşları tanıtayım. Kamerada Cihan vardır. Şöyle yapayım. <laughs> Satış ve teknik destek ekibimizden diğer Cihan, iki tane Cihan, bir tane Can var, karışıyor. Girişte Canan Hanım'ımız. Can yine teknik destek satış ekibimizden. Üşümüş herhalde, şapkayı da kapatmış. Recep Bey, Ayşe Hanım, Nilgün Hanım Gündoğan'da size dağıttığımız kartelaları hazırlıyor. Burası da numune odamız. Tamamen karartabildiğimiz tek oda. Şimdi telefona geçeceğiz. Telefonda flash açacağız. Evet, şu anda telefonun flash'ını açtık. Normal ışıklar açık. Yine bile ne kadar güzel yansıttığını görüyorsunuz. Bir de Cihan şimdi odanın ışıklarını kapatsın. Şu anda da ışıklar kapalı ve sadece telefon flaşı açık. Yani aşağı yukarı tabii kamera biraz daha canlı gösteriyor olabilir. Ama gece yolda yürüyorsunuz, araba farı geliyor, aynen bunu göreceksiniz, öyle söyleyebilirim. Karanlıkta ürünün ne kadar güzel olduğunu bir kez daha görmüş oldunuz. Videoda gördüğünüz bütün ürünlerin Rainbow reflektif olsun, Premium, transfer presi, kesici plotter vesaire her şeyin bağlantılarını aşağıda YouTube video açıklamalarında bulabilirsiniz. Açıklama uzun olduğu için yazıyı uzatma tuşuna basıp alta doğru açmanız gerekiyor. Tıkladığınızda direkt ürün sayfasına gidip bütün detayları, fiyatları görüp online satın alabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler, sağlıkla kalın.